Mansur Yavaş insanları ayırıp bölmez.
Sevgili Ankaralılar,
Taşlara sırtını dönmez.
arkadaşlarımız müziği alabilir mi lütfen?
Dürüsttür, yalan söylemez.
Sevgili Ankaralılar, ev sahibi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer eşleriyle birlikte hoş geldiniz diyoruz. Ve kızıyla birlikte sizleri selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Müziği alır mısın arkadaşım? Müziği al şöyle. Sevgili Ankaralılar, tam 3 ay boyunca mutlu ve özgür bir İstanbul için ortak akıl, demokratik katılım hep birlikte yöneteceğiz dedi. Kente özen, insana saygı için İmamoğlu varsa çözüm var dedik. Yeni nesil belediyeciliğin mimarı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Çok saygıdeğer eşleriyle beraber, çocuklarıyla beraber İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu selamlıyor sizleri.
Yine güneş doğacak. Taraf ben taraf değil, herkes birlik olacak. Mansur sonu bahardır, bekle İstanbul. Bu şehre sözü var, geliyor İmamoğlu. Çözüm için geliyor Ekrem İmamoğlu. Bu şehre sözü var, geliyor İmamoğlu. Çözüm için geliyor Ekrem İmamoğlu.
Bizi alıyoruz lütfen. Ankara'da İstanbul rüzgarları estirdik bugün. Çok teşekkür ediyoruz. Ne demiştik? Kimse sandık başını terk etmeyecek ama Ankara'ya, Ankaralılara yakışır İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı karşılayacağız demiştik. Hoş geldiniz bir kez daha. Ben şimdi öncelikle konuşmalarını yapmak üzere mikrofonu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Bugün Ankara'dayım. Ankara'da olmamın elbette birkaç değerli sebebi var. Önce tabii burada büyük bir gururu paylaştığım, yıllar sonra Ankara'da çok büyük başarılara imza atacağına inandığım çok değerli belediye başkanımız Mansur Yavaş'ı kutlamaya geldim. Elbette bir yola çıkıldı ve o yola çıkış anında ittifak yaptığımız İYİ Parti'nin değerli genel başkanı Sayın Meral Akşener'i gidip ziyaret edeceğim buradan sonra. Ve sonrasında adaylık kararıyla beraber öncesinde ve sonrasında hiçbir anında beni yalnız bırakmayan, her zaman istişareyi ve desteğini esirgemeyen ve gerçekten bu büyük başarıda bence birçok şehirde belediye başkanlarına büyük şehirleri yönetme şansını tanıyan, siyasi irade olarak bence önemli bir devrime imza atan çok değerli genel başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyarete geldim. Tabii ki aday olduğumda gelip ilk yola çıkış anımı İstanbul'dan Ankara'ya gelip başlattığım yer Anıtkabir'di. Çünkü şu anda tümüyle ideallerimizin yol yürüyüşümüzde bize ışık olacağını biliyoruz ve bu ideallerimizin temel dayanağının Cumhuriyet olduğunu, Cumhuriyet'in ilkeleri olduğunu biliyoruz ve en büyük motivasyonumuz bu ülkenin kurucusu ve değişmez lideri Mustafa Kemal Atatürk olduğunu biliyoruz.
Kıymetli, çok değerli Ankaralılar. Tabii bugün sizlerle hasbihal etmek, sizlerle buluşmak, güzel yüzlerinize, o gülen yüzlerinize buradan bakabilmek çok değerli benim için. Gülelim, gerçekten gülelim. Bütün Türkiye gülsün. Bütün Türkiye gülsün. Bu sandık Türkiye'nin hayrına bir sandıktır. Türkiye'yi buluşturan bir sandıktır. Bu sandık çok değerli. Bu sandığın gerçekten kaybedeni yoktur. Ne Ankara'da ne İstanbul'da bu sandığın gerçekten kaybedeni yoktur. Bu bir uzlaşma sandığıdır. Bu buluşma seçimidir. Bu aynı zamanda barışma seçimidir. Barışmanın ötesinde sevgiyle, saygıyla dayanışmanın seçimidir. Ayrılıkçılığı bir tarafa iten, artık bugün itibariyle partilerinden, yaşam biçimlerinden ya da verdikleri oydan dolayı birbirlerine selam vermeyen insanların birbirlerine selam verme seçimidir. Göreceksiniz, hem değerli başkanımız Mansur Yavaş hem ben bütün toplumu barıştırma konusunda tecrübelerimizi paylaşacağız ve yerel yönetime Türkiye'de çok büyük örneklere imza atacağız. Hepinize söz veriyorum. Bu bir başlangıç anıdır. Bu emeğin, evet, coşkusunu yaşıyoruz ama şunu belirtmek istiyorum. Coşku kadar işbirliğine ihtiyacımız var. Hiç kimsenin kalbini kırmadan, hiç kimseyi incitmeden, güzel bir süreci yaşatarak, kimseye nispet yapmadan kol kola, omuz omuza bir millet olmayı, fikri hür, vicdanı hür, güzel bir nesil yetişmesi konusunda işbirliği yapmanızı yürekten istiyorum. Dolayısıyla her birinizin yol arkadaşlığına talibiz. İyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hem Ankara hem İstanbul Türkiye'mize yeni yerel yönetim anlayışıyla hayırlı olsun diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Mikrofonun sesini açar mısın? Kablonun sesini. Sevgili Ankaralılar, tam 35 gün boyunca ben sizlere zamanı geldi mi dedim. Sizler gür bir sesle evet dediniz. Ben sizlere 35 gün boyunca hep sordum. Mart'ın sonu dedim, sizler bahar dediniz. 2014 yılında Ankara'da Mansur Başkanımızı, 2014'te İstanbul Beylikdüzü'nde Ekrem Başkanı, 2019'da yine Ankara'da Mansur Yavaş'ı ve İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu belediye başkanı adayı gösteren yerel seçimin mimarı, umudumuz yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan hak, hukuk ve adalet mücadelesinin lideri Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu selamlıyor.
Teşekkür ederim. Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Evet, güzel, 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 güzel günler göreceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Bir yola çıktık değerli arkadaşlarım. Bir yola çıktık. Bir yola çıktık. Mücadele yaptık.
Kavgasız bir mücadele, gerilimsiz bir mücadele. Bizim mücadelemiz demokrasi mücadelesiydi. Bizim mücadelemiz hak, hukuk ve adalet mücadelesiydi. Bizim mücadelemiz halka hizmet mücadelesiydi. Bu mücadeleyi yaptık ve başarı elde ettik. Hiçbir zaman ben ve arkadaşlarım, yani belediye başkanlarımız, yani belediye başkan adaylarımız hiçbir zaman kırıcı bir dil kullanmamaya özen gösterdiler. Toplumun her kesimini kucakladılar. Ekrem Başkan dedi ki İstanbul'u alırsam 16 milyon kişinin oyunu almış gibi kazandığımı kabul edeceğim dedi. Mansur Başkan 5 milyon 6 milyonluk oyu aldığım zaman lehte veya aleyhte bütün Ankara'nın belediye başkanı olacağım dedim. Felsefemiz bu, düşüncemiz bu. Ayrımcılıktan değil, beraber olmaktan yanayız. Kavgadan değil, huzurdan ve barıştan yanayız. Ankara'yı da, İstanbul'u da, Antalya'yı da, Mersin'i de, Adana'yı da böyle yöneteceğiz. Türkiye'nin en önemli 11 büyükşehir belediyesini böyle yöneteceğiz. İnsan sevgisiyle yöneteceğiz. Birlikte yöneteceğiz. Tabii başkanlar bize söz verdiler. Ve bizler de o sözlerin takipçisi olacağız. Onlar beraber huzur içinde bir kenti yönetecekler. Bütün kentin sahibi olacaklar. O kentte Allah'ın izni ve onların çalışmalarıyla hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Hiçbir çocuk. Göreceksiniz her evde huzur olacak. Göreceksiniz her evde bereket olacak. Göreceksiniz o kentin mahallelerinde, caddelerinde, sokaklarında insanlar huzur içinde gezecekler. Göreceksiniz o kentin çocukları mutlu olacak. Göreceksiniz o kentin anneleri mutlu olacak. Göreceksiniz o kentin çalışan kadınları mutlu olacak. Göreceksiniz o kentin anneleri çocuklarını güven içinde belediyenin, başkanlarımızın kreşlerine gelecekler ve orada arkadaşlarıyla tanışacaklar. Göreceksiniz o kentte çalışan, belediyede çalışan bütün asgari ücretler net ayın birinden itibaren geçerli olmak üzere 2200 lira aylık alacaklar. Verdiğimiz sözleri aşama aşama tutacağız ve bunların tamamını hayata geçireceğiz. Ve karşılıklı toplumla belediye başkanımız arasında karşılıklı büyük güvenler oluşacak. O güveni Türkiye'de bütün alanlara yayacağız. Ve o güveni yaydığımız zaman şu gerçek ortaya çıkacaktır. Bir yerde yerel yönetim varsa, bir yerde CHP'li belediye başkanı varsa bilin ki orada huzur var, bilin ki orada güzellik var, bilin ki orada beraberlik var, bilin ki orada kardeşlik var, bilin ki orada bayrak sevgisi var, vatan sevgisi var.
Elmadağ Belediye Başkanımız burada. O da gelsin. Tabii buradan aramızda olmayan yeni seçilen bütün belediye başkanlarımıza selamlarımızı, sevgilerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Onların başarısı da hepimizin ortak başarısı olacaktır. Hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Biraz sonra Ekrem Başkan'ı İstanbul'a yolcu edeceğiz. Şundan emin olmanızı istiyorum. Emin olmanızı istiyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bütün sandıkların başında milletvekillerimiz ve ilçe başkanlarımız günün 24 saati görev başındalar. Sizin duyarlılıklarınızı biliyorlar. Bizim de duyarlılığımızı biliyorlar. Başkanlarımızın kazanması için elbette ellerinden gelen bütün çabaları gösterdiler. Ama buradan bütün İstanbullulara seslenmek isterim. Bütün Ankaralılara seslenmek isterim. Adana'ya, Mersin'e, Antalya'ya seslenmek isterim. Bizim belediye başkanlarımız asla ve asla oy versin vermesin asla ayrımcılık yapmayacaklar. Bütün kenti kucaklayacaklar. Barışı, sevgiyi ve hoşgörüyü getirecekler. Tekrar hepinize en içten selamlar, saygılar sunuyorum. Kimin için çalışıyoruz? Çocuklarımız için çalışıyoruz. Beren burada, Beren için çalışıyoruz. <laughs> Efendim hepinize saygılar. Sağ olun, var olun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızla, Çankaya Belediye Başkanımızla ve Elmadağ Belediye Başkanımızla sizleri selamlıyor sevgili Ankaralılar. Çok teşekkür ediyoruz ilginize.